Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Medeni Yılmaz'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Saadet Partisi'nin çok kıymetli genel başkanı, siyasi partilerimizin kıymetli genel başkanları ve yöneticileri, bu anlamlı programı şereflendiren kıymetli davetliler, değerli katılımcılar, basının değerli mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Huzurlarınızda rahmetli Başbakanımız Necmettin Erbakan hocamızı saygı ve rahmetle anıyorum. Vefatının on birinci yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen bu anlamlı etkinliğin hazırlanmasında emeği geçen herkese ve bizleri davet eden Sayın Genel Başkan'a saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan biraz önce de söylendiği gibi bugün burada aramızda olamadı. Genel Başkan Yardımcımız, eski Adalet Bakanımız Sayın Sadullah Ergin'in babasının cenaze merasimine iştirak etmek üzere Hatay'a gitmek zorunda kaldı. <clears throat> Siz değerli katılımcılara selam, sevgi ve saygılarını iletmemi istedi. Çok değerli katılımcılar, Necmettin Erbakan hocamızı anlatmak için elbette dakikalar, günler, saatler yetmez ama bugün burada ülkemizdeki her görüş ve düşünceden insanların, siyasetçilerin, siyasi parti mensuplarının on birinci yıl dönümünde bir arada olması gerçekten çok anlamlı ve değerlidir. Biraz önce Sayın Genel Başkan Temel Karamollaoğlu bu konuda çok detaylı bir şekilde bu konuları izah ettiği için onları geçmek istiyorum. Elbette arzu ettiği şey bu ülkede birlik ve beraberlikti. Bu birlik ve beraberliğin tesisi için çaba sarf etti. Bugün bu çabanın sonuçlarını burada görmek ayrıca çok değerli olduğunu ifade etmek istiyorum.
Öğrenim hayatı, akademik hayatı başarılarla dolu. Anadolu'da bir memur çocuğu iken kazandığı sınav sonucu girdiği İstanbul Erkek Lisesi'nden birincilikle mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girdi. Tıpkı akranları rahmetli Turgut Özal ve rahmetli Süleyman Demirel gibi. Onlar eğitimde fırsat eşitliğinden faydalanarak hak ettikleri başarıyı yakaladılar. Bugün o zaman olduğu kadar fırsat eşitliği var mı bilemiyorum. Daha sonra yurt içinde ve dışında akademik kariyerine devam etti. otuz dokuz yaşında profesör oldu. Birçok başarıya imza atan parlak bir beyindi. Ülkesine ve insanlığa hizmet etmek yolunda birçok başarıya imza attı. Azimli, kararlı, inançlı ve inandığı değerler için bıkmadan, yorulmadan, hiçbir şartta asla pes etmeyen bir kişiliğe sahipti. bin dokuz yüz altmış dokuzda tek başına Konya'dan başlattığı siyaset yolculuğunu ülkemizin başbakanı olarak taçlandırdı. Kurduğu partileri defalarca kapatıldı. Yasaklı dönemler yaşadı ama bıkmadı, yorulmadı ve inandığı yoldan vazgeçmedi. Ülkesine zarar verecek hiçbir şey yapmadı. Anayasa Mahkemesi partisini kapattığında partilileri ve halkı teskin eden o ünlü konuşmaları hafızalarda duruyor. O hep inanmayı, inandığı gibi yaşamayı, kendisi gibi düşünmeyenlere saygı göstermeyi, fikir, düşünce hürriyetini, düşünceyi ifade etme hürriyetini, adaleti, adil olmayı savundu. Onun ifade özgürlüğünü savunurken günah fikirde değildir deyişini bugün de yaşatmamız gerektiğine inanıyorum. Türkiye'nin yükselişinin ifade özgürlüğü zemininden geçtiğine inanıyoruz. Bunun da en çok yarınların Türkiye'si için gerektiğini biliyoruz. Farklı fikirlere saygı duyulan bir Türkiye'nin önündeki her badire ile başa çıkabilecek güçte olduğunu da biliyoruz. Konuşmaktan ve tartışmaktan kaçmadan, farklı fikirlerden korkmadan, hepimiz için iyi olan uzlaşma zeminini bulmanın daima en doğru yöntem olduğunu düşünüyoruz.
Saygıdeğer katılımcılar, geçen her gün Türkiye'nin hakiki bir meclis fikrine ne kadar ihtiyacı olduğunu ispatlıyor. Sorunların konuşularak çözüleceği, farklı fikirdeki insanların birbirini dinleyeceği bir meclis fikrinden söz ediyorum. Bir diğer deyişle yüz iki yıllık Gazi Meclisimizin kuruluş kodlarına geri dönmekten söz ediyorum. Gazi Meclisimiz çetin savaş koşullarında dahi istişareden vazgeçmemiş, demokratik ve meşru zemini hiçbir zaman terk etmemişti. Hatırlayınız, Erzurum mebusu Hüseyin Avni Bey'in savaş koşullarındaki sözlerini. Cepheleri tutacak olan kanundur, adalettir. İşte birinci Meclis'in istişare kültürü, ortak akla verdiği önem ve adalet ruhu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yaklaşırken yolumuza ışık tutuyor. Bugün Türkiye'de demokrasimizi geri kazanmanın yolunun ben değil biz şiarından geçtiğini biliyoruz. Değerli katılımcılar, geçmiş doğruları ve yanlışları ile içinden geçtiğimiz ortak geçmişimizdir. Geçmişi değiştiremeyiz. Hiçbirimiz geçmiş üzerinden uzlaşmak zorunda da değiliz. Ama yarınlar elimizde. Yarınları hepimizin ortak yarını yapabiliriz. Türkiye'nin yüzünü geçmişten bugüne ve yarına çevirebiliriz. Sözlerimin sonunda anma programında emeği geçen herkesi kutluyor. Saadet Partisi'nin değerli Genel Başkanı'na, Genel Başkanım ve kendi adıma tekrar teşekkür ediyor. Merhum hocamız, Başbakanımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyorum. Sizleri saygıyla tekrar selamlıyorum.